Evet gençler merhaba. Bugün üçüncü günle sizlerle beraberiz. Bir on soru daha çözeceğiz bugün. Evet başlayalım. beş eş çekmeceden oluşan üç metre yüksekliğindeki bir dolap ile üç çekmeceden oluşan iki metre yüksekliğindeki bir dolap aralarında boşluk bulunmayacak biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Çekmeceler kapalı iken işte ön yüzleri üzerinde şekilde gösteren yerde bir mavi boya lekesi vardır. Yakınlaştıralım. Şu mavi boya lekesinin diyor yerden yüksekliği metre türünden değeri hangisi olabilir? Şimdi bu soruların mantığını hep aynı şekilde çözeceğiz. Dikkatli dinleyelim. Baktım burası üç metre. Kaç eş parçaya bölmüşüm? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş eş parçaya bölmüşüm. O zaman şöyle diyorum. üçü ne yaptım ben? beşe böldüm. Şurası, şöyle, şurası, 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 şurası hepsi neymiş? üç bölü beşmiş. Güzel. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Burası üç bölü beş, şurası, şurası üç bölü beş. iki tane üç bölü beşten yani toplarsam altı bölü beşten birazcık yukarıdaymış. O zaman şöyle diyoruz. altı bölü beşten büyüktür. Devam edelim. X diyelim şuraya. Aynı şekilde buraya yapıyorum. Tamamı iki metre. Niye bunu üçe bölmüşüm? Her biri ne olacak? iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç olacak. O zaman dikkat edersem şuraya. Şuraya bak. iki tane iki bölü üçten birazcık küçük. Yani şu kısım. Oradan burası da dört bölü üç olacak. dört bölü üçten de biraz küçük olacakmış. Şimdi şıklara baktığım zaman hepsi ondalıklı olarak gösterilmiş. O zaman ben bunları ondalıklı sayılara çevirelim. Nasıl yapacağız bunu? altı bölü beş, dört bölü üç. Şunu alalım buradan. Şimdi altıyı beşe böleceğiz. altıyı beşe bölelim. altı bölü beş bir kere var. bir. Bura bir sıfır. Bura bir virgül onda beş iki kere var. Yani şurası neymiş? bir virgül ikiymiş. dördü üçe bölelim. dört bölü üç. bir kere üç. üç. bir. birde üç yok. sıfır. bir virgül onda üç. üç kere var. üç kere üç dokuz. Tekrar bir. Tekrar sıfır. Tekrar üç. O zaman burası da bir virgül otuz üç diye şöyle devredip gidecek. bir virgül iki ile bir virgül otuz üç arasında olan sayı hangisidir? Tabii ki B seçeneği bir virgül üç olur. Diyelim ki göremedik. Hepsinin sonuna bir sıfır ekleriz. on olur, otuz olur, kırk olur, altmış olur, yetmiş olur. Burası da bir virgül yirmi olur. bir virgül otuz üç ile bir virgül yirmi arasında bir virgül otuz olmuş olur. Devam edelim. A B C D toplamı kaçtır diye sormuş. iki bin yirmi iki T Y T birden ona kadar sayıları yerleştireceğiz. Bakalım. Şimdi burada kritik noktamız yedi. yedi asal sayı olduğu için burada sadece bire bölünür. yedi ile birden başlayalım. yediyi bire böldüm. Geldim buraya. ikiye baktım. ikiyi dört böler, altı böler, sekiz böler, on böler. İkiyi şu an kullanmayalım. Geriden gelelim. ona bakalım. Onu sadece beşe bölebiliriz. ikiye de var ama sanki beş kurtarıyor bizi. Onu beşe böldüm. dokuz var. dokuzu üçe bölelim. altı var. altıyı ikiye bölelim. sekizi dörde bölelim. yedi bölü bir, yedi, iki, üç, üç ve iki. Bunların toplamı dokuz, on iki, on beş, on yedi cevabına ulaşmış oluruz. Devam edelim. iki bin yirmi iki T Y T sorusu. Öğretmen rasyonel sayılarda karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve tahta bu sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazıyor. İşte bu sayı bir bölü ikiden büyük, bir bölü üçten büyük, bir bölü dörtten büyük. Ne diyor? Sonra öğrencilerin bu ifadesinden, ifadelerinden iki tane doğru, birinin yanlış olduğunu söylemiştir. Sayı hangisi olabilir diye söylemiş. Karşılaştırma yaparken bakıyorum paydaların hepsi yirmi dört. O zaman ben bunların paydalarını yirmi dört yapmam lazım. Yoksa karşılaştırma yapamam. Bunu on iki ile çarptım. Bunu sekiz ile, bunu da altı ile genişlettim. on iki bölü yirmi dört oldu burası. sekiz bölü yirmi dört oldu. altı bölü yirmi dört oldu. Şimdi diyelim ki sayımız bir bölü yirmi dört. bir bölü yirmi dördü aldım, inceliyorum. Bu sayı bir bölü yirmi dört. on iki bölü yirmi dörtten büyük mü? Hayır. Yukarılara bakıyorum. Yani bir ile on ikiyi kıyaslıyorum. bir bölü on iki, bir bölü yirmi dört. Yine buradayız. sekiz bölü yirmi dörtten büyük mü? Hayır. Buna da bir çarpı attım. Ama ne demişti? iki tane doğru olacaktı. O yüzden bunu eledim. Bu şekilde diğer şıkları da eleriz. Uzatmadan Diyarbakır'a bakalım. on bir bölü yirmi dört şıkkına bakalım. Aldım buraya on bir bölü yirmi dördü. on bir bölü yirmi dört. Şimdi bu sayı yani on bir bölü yirmi dört sayısı on iki bölü yirmi dörtten büyük mü? Hayır. sekiz bölü yirmi dörtten büyük mü? Evet. altı bölü yirmi dörtten büyük mü? Evet. iki tane doğru, bir tane yanlış olduğu için cevabı D olarak işaretledik. Devam edelim. A B C tam sayıları için ifadelerinden iki tanesi çift sayı, bir tanesi tek sayıymış. iki çift, bir tek. Buna göre hangileri tek sayı? Burada dikkatimi çeken noktanın A artı B olması gerekiyor. üç tane A artı B var. Eğer ben A artı B'yi Çift seçersem burası çift olur. Çiftle bir sayının çarpımı yine çift olur. Çiftle bir sayının çarpımı çift olur. Hepsi çift olur. O zaman kesinlikle ben şunu biliyorum ki A artı B kesinlikle tek bir sayı. Bunu not aldım. Zaten burası tek oldu haliyle. Devam ettim. Şimdi eğer burası tekse iki tane çift istiyorum. O zaman B kesinlikle çifttir. A artı B tekse C kesinlikle çifttir diyorum. Buradan B çiftse kesinlikle şuradan A'nın da tek olduğunu gördüm. Yazdım buraya, A da tekmiş. Hangileri tek sayıdır diye söyleyeyim. Şimdi A artı C. Tek artı çiftten cevap tek oldu. B artı C çift artı çiftten cevap çift oldu. Bunların toplamı tek artı çift artı çiftten cevap tek oldu. bir ve üç cevabına ulaşmış olduk. Edelim. Salih'in kemerleri üzerinde bulunan eşit aralıklı altı tane delik varmış. Eşit aralıklıymış. Şu aralıklar, şuralar. üç tane deliği A ve B ve C harfleriyle bu kemerin görünümü verilmiştir diyor. Salih kemerin iğnesini A deliğinden geçirip kemeri bağladığında kemerin çevre uzunluğu bu oluyormuş. Yani şuradan şuraya kadar aslında aşağıda resmetmiş de demek istediği şey bu. Buradan şuraya kadar bağladığında yetmiş dört virgül üç yazalım. Şu iki mesafe yetmiş dört virgül üçmüş. Güzel. B deliğinden geçirip bağladığında yetmiş sekiz virgül bir oluyormuş. Şimdi şuradan bağladığında şurasının tamamı yetmiş sekiz virgül bir oluyormuş. Yani şu uzun. O zaman şu aradaki şu mesafe, yani şu iki delik arasındaki mesafe bu ikisinin farkından oluşur. Evet. Tamam. C deliğinden bağladığında kemerin çevresini soruyor. Güzel. O zaman ben bu her bir delik arasındaki mesafeyi bulursam şuradan çekerim. yetmiş sekiz virgül bire buradaki üç tane deliğin mesafesini yazarım. Eklerim, bulurum. Peki o zaman şöyle yapalım. yetmiş sekiz virgül birden yetmiş dört virgül üçü çıkardım. sekiz, on birden üç çıktı sekiz. Burası üç, üç virgül sekiz oldu. üç virgül sekiz neresi? Şu iki delik arasındaki mesafe. ikiye bölersem üç virgül sekizi ikiye bölersem, yani otuz sekizi ikiye böldüğümüzü düşünün, on dokuz. O da on dokuz olmaz, bir virgül dokuz olur tabii ki. O zaman her bir delik arası ne olmuş? bir virgül dokuz. Şuraya bir virgül dokuz, bir virgül dokuz, bir virgül dokuz, bir virgül dokuz. Şurası da bir virgül dokuz. O zaman yetmiş sekiz virgül bire üç tane bir virgül dokuz eklersem cevabı bulurum. Ekleyelim. yetmiş sekiz virgül bir, bir virgül dokuz, bir virgül dokuz, bir virgül dokuz. yirmi sekizin sekizi elde var iki, üç elde var bir, seksen üç virgül sekiz cevabına ulaşmış olduk. Devam edelim. Bunlar birbirinden farklı üç basamaklı A B C doğal sayısının rakamları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ardışık üç sayı elde ediliyorsa A B C sayısına sıralı sayıdan. Örneğin yani küçükten büyüğe sıralasam bir, iki, üç sıralı sayı olmuş oluyor. üç basamaklı A yedi B ve üç B C sayıları birer sıralı sayıdır. A artı B artı C toplamını sormuş. Şimdi A yedi B sayısını incelersem ortada yedi olduğu için bu sayılar ya beş, altı, yedi olur ya yedi, sekiz olur. Başka da olamaz. Şimdi üç B C sayısını incelediğim zaman ya üç, dört, beş olur ya bir, iki, üç olur. Başka var mı? Başka da yok. Şimdi bakıyorum ortak olarak her ikisinde B olduğu için burada ortak bir sayı yakalamam lazım. Bakıyorum hangisi? O da beş olmuş oluyor. Demek ki B'miz kesinlikle beş. E beşi içinde bulunduran zaten beş, altı, yedi ve üç, dört, beş olacak. O zaman beş zaten B'ye ait. B eşittir beş. A'yı kaç bulduk? A'yı da zaten burada altı buluyoruz. yediyi zaten vermişiz. B de buradan kaç olmuş oluyor? dört olmuş oluyor. Bunları topladım. Topladığım zaman cevabı on beş olarak bulmuş olmuş. Burada bazı nota sembolleri, bu nota sembollerinin süre uzunlukları verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen nota sembollerinin süre uzunlukları toplamı kaçtır diye sormuş. Çok basit bir soru. Bakıyorum bunun değeri bir bölü dörtmüş. Şimdi bak bundan kaç tane var? bir, iki, üç tane bundan var. O zaman bunu üç ile çarptım. üç çarpı bir bölü dörtten üç bölü dört. Geldim aşağıya. Diğerine bakıyorum. Şundan bir, iki tane var. Buradayız. İlk bunu iki ile çarptım. Burası iki bölü sekiz. Sadeleştirdim. ikiyi ikiye böldüm. bir, sekiz ikiye böldüm. dört. Burası bir bölü dört. Devam ediyorum. Buna bakıyorum. Bundan iki tane varmış. Şundan iki tane var. Bunu da iki ile çarptım. Sadeleştirdim. ikiyi ikiye böldüm. bir, ikiye böldüm. sekiz oldu burası da. Şu ortadakinden de bir tane varmış. Bunu da bir ile çarptım.
Zaten kendisi olur. bir bölü iki olmuş olur. Şimdi bunları toplayalım. bir bölü iki artı üç bölü dört, bir bölü iki artı üç bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz. Şimdi bakalım buraya. Hemen toparlayalım. Hepsini sekiz yapalım. Bunu dört ile, bunu iki ile, bunu iki ile genişletelim. dört bölü sekiz. Daha doğrusu paydamız şöyle sekiz olsun. dört artı iki kere üç altı, iki kere bir iki. Bir de bir tane birimiz var. on üç bölü sekiz cevabına ulaşmış olduk. Cevap diğer. Raflar var. Buna göre çiçeklerin bulunduğu rafların yerden yükseklikleri kaç metredir diye söylemiş. Hep aynı mantık. Tamamı bir virgül iki ise bakıyorum burada bir aralığı sayıyorum. bir, iki, üç, dörde bölmüşüz. O zaman her bir aralık bir virgül iki bölü dört. bir virgül iki bölü dört. Şurası da bir virgül iki bölü dört. Yani bundan şu morun uzunluğu üç tane bir virgül iki bölü dördün toplamı. Toplayalım. bir virgül iki bölü dört, bir virgül iki bölü dört, bir virgül iki bölü dört. Toplayınca on iki, on iki, on iki, otuz altı yapar. Yani üç virgül altı bölü dört yapmış olduk. Devam edelim. Buna bakalım. Yine tamamı bir virgül iki, bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölmüşüm. O zaman bölelim. bir virgül iki bölü beş. Şurası da bir virgül iki bölü beş olur şu iki aralık. O zaman bu ikisinin toplamı bir virgül iki, bir virgül iki daha yani on iki, on iki daha yirmi dört. O da iki virgül dört bölü beş yapmış olur. Ne diyor? Yerden yüksekliği toplamı. Artı iki virgül dört bölü beş istiyor bizden. Aynen öyle. Şimdi istersen burada paydaları eşitlerim. İstersen virgül kaydırma tekniği kullanırım. Virgül kaydırma tekniği kullanalım. Şimdi buradan bir virgül kaydırırsam şurada virgül yok. Şurada bir sıfır eklerim. Bir virgül kaydırırsam şurada bir sıfır eklerim. O zaman şöyle yapalım. otuz altı bölü kırk oldu burası. Artı şurası yirmi dört bölü elli olmuş oldu. Sadeleştirelim. En sade haline getirelim. otuz altı ile kırk dörde bölünür. dörde böldüm dokuz, dörde böldüm on olmuş oldu. Artı yirmi dört ile elli ikiye bölünür. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm yirmi beş cevabına ulaşmış oldum. Bundan sonrasında artık ne yapabiliriz? Payda eşitleyebiliriz. Bunu onla genişletirsem yüz olur. Bunu da dört ile genişletirsem yüz olur. Şurada doksan bölü yüz artı kırk sekiz bölü yüz toplayınca yüz bölü yüz. Yine virgül kaydırma tekniği. iki tane virgül silersem buradan iki tane virgül kaydırırım. bir, iki. Yani buraya gelmiş olur. Bu da bir virgül sekiz cevabına ulaşmış olur. Devam edelim. iki bin yirmi üç T Y T yine basit bir soruyla karşı karşıyayız. Her zaman diyorum gençler. T Y T çok gözünüzde büyüteceğiniz bir sınav değil. Gerçekten çok basit soruları barındırıyor içerisinde. Güzel çalışırsanız çıkmış soruları sizler için çekiyoruz. Güzel bir tekrar ederseniz, mantığını anlarsanız soruların birçoğunu çözebilirsiniz. Devam edelim. Gösteriminin değeri diyor. A artı D yani uçlardakinin toplamı bölü ortadakilerin toplamıymış. Şöyle sağa doğru yatık olduğu zaman, şöyle kesildiği zaman. Böyle kesildiği zaman da A ile D'yi çarpıyormuş. Tamam. Bölü B ile C'yi çarpıyormuş. Tamam. Şimdi bakıyorum. Şu ifade nerede var? Şurada var. Yani şu ikisini topla bölü bu ikisine böl. Diğeri de bu ikisini çarp, sonra bu ikisini çarp birbirine böl. Tamam. on artı on dört bölü artı dört. Şu ikisini çarpalım. yedi çarpı x bölü on dört çarpı altı. Toparlarsam burası yirmi dört. Burası altı. yirmi dördü altıya bölünce dört olur. Şöyle sadeleştireyim. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki oldu burası. Yani x bölü iki kere altıdan on iki oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam gizli bir bir var burada. İçler dışlar çarpımı x kere bir x dört kere on iki kırk sekiz cevabına ulaşmış. Devam edelim. iki bin yirmi üç T Y T sorusu. Bir en doğal sayısında bulunan farklı rakamların sayısı şöyle gösteriliyormuş. Farklı rakamların sayısı. Mesela burada kaç tane farklı rakam var? Bir dört var, bir iki var, bir sıfır var. Diğer ikiyi alamam çünkü diğer iki ile aynı zaten. üç tane farklı rakam olduğu için üç yazmışız. Tamam. Bu ikisinin toplamı buna eşit oluyormuş. A değerlerinin toplamı soruyor. Bakalım burada kaç farklı rakam var? bir, iki, üç, dört, beş tane farklı rakam var. Demek ki bu ikisinin toplamı beş olacak. Şimdi bu nasıl beş olabilir? Zaten iki tane farklı rakam var. Burada da iki tane farklı rakam var. Yani biri üç, biri iki olunca cevap beş olacak. Bakalım. Şimdi hiçbir şey bilmesek şöyle yaparız. A'ya değer veririz. A bir rakammış. Mesela A'ya sıfır versem örnek veriyorum. Şurası üç, sıfır, beş oldu. Şurası da beş, altı, sıfır oldu. Şurası üç, şurası üç. Toplayınca kaç olmuş oldu? altı tane rakam olmuş oldu. Demek ki olmuyor. Aslında şuradan şunu anlıyorum. Ha, demek ki A üç, beş, beş, altı. Yani bunlardan bir taneyle aynı olması gerekiyor. Yoksa hep üçe üç gelecek. Mesela şöyle A'ya bir verirsem üç, bir, beş, beş, altı, bir. Yine üç rakam, üç rakam. Toplayınca yine altı olmuş oldu. Yine olmadı. O zaman hemen sildim şunları. Diyorum ki A'ya üçtür. Buradaki sayıların benzeridir. Ya beştir ya da altıdır. Bir yazalım bakalım. A yerine üç yazarsam üç, üç, beş artı beş, altı, üç. Yani buradan iki tane farklı rakam var. Buradan üç tane toplayınca beş oldu. Evet, demek ki A üç olabilir. beş yazarsam üç, beş, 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 altı, beş. Topladım. iki burada, iki burada. Toplayınca dört oldu. Demek ki bu olmuyormuş. Sildim bunu hemen. Geldim altıya. üç, altı, beş artı beş, altı, altı. Burada iki tane farklı rakam var. Burada üç tane var. Toplayınca beş olmuş oldu. Yani demek ki altı da oluyormuş. Böyle pratik yöntemlerle gençler bu soruları daha hızlı çözebilirsiniz. Biraz ayırt ediciliği yüksek bir soru ama çok zor değil. Topladığım zaman dokuz cevabına ulaşmış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın dördüncü günde sizlerle birlikte olacağız. Bolca tekrar edin. Güzelce bu soruları inceleyin. Anlamadığınız yerler olursa yorumlarda belirtin. P D F'ini isterseniz sizlerle paylaşırım. Zaten M E B'in kendi kitabından çözüyorum bu soruları. Çıkmış sorular. Biliyorum bunların çözümü de var ama ben de sizlere ayrıyetten çözmek istedim. Püf noktaları aktarmak istedim. Kendinize dikkat edin. Yarın görüşmek üzere.